Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Giresunspor'u konuşacağız. Biliyorsunuz ki bir sıfırdan üç bir kötü bir mağlubiyet oldu. Ee, özellikle ilk yarı müthiş bir oyunum vardı. Ben gerçekten çok beğendim o oynanan oyunu. Ve e, geçen hafta özellikle galibiyetten sonra, iç sahadaki galibiyetten sonra e, devamlılığı olabilir bir oyundan bahsetmiştim. Bu oyunu aslında gördük ilk yarıda. Golün, golün yenmesi apayrı bir senaryo. O e, talihsiz bir goldü ama e, bugün Giresunspor kazanmak için bana göre güzel bir ilk yarı oynadı. Ama ikiyi bulamadığınız zaman her zaman bir sıfır tehlikeli skordur. Genel anlamda şöyle bir maçı değerlendirmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce bir like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Bir de abone olursanız destekleriniz bizim için önemli diyerek başlayalım. Şimdi biz moralliydik. Ee, onlar kendi içlerinde biraz karışıklar. Soruşturma falan başlatıldı zaten Tuzlaspor adına. İki taraf da gerçekten çok kötü durumda. İki taraf da po- e, puana ihtiyacı var ve e, ikisi de birbirine doğrudan rakip. İki takım karşı karşıya geldi bugün. Ne oldu finalde? Ev sahibi kazandı. Ama oyun anlamında bana göre e, kazanmayı hak edecek bir oyunda oynamadılar. Onu açık açık da söyleyeyim. Zorunda olmadıkça e, kötü etki yaratıyor bu şekilde. Belki söylemek istemiyorum ama ilk yarı gerçekten güzel bir oyun vardı. Yani bu şekilde söylediğim zaman şeye, şeye bağlanıyor yine. E, İşte e, tamam oyun var ama işte sonuç ne falan ona bağlanıyor. Bunu söyleyenler de haklılar zaten. Yani sonucu alamadığınız zaman kaybediyorsunuz. Olmuyor. Sonucu almanız gerekiyor. Ne olursa olsun. Kötü oynayın ama kötü oynadığınız maçı kazanın mesela. Bu bile kimseyi çok fazla üzmez. Neden? En kötü hali bile belli bir seviyededir. Şimdi Giresunspor'un bugünkü doğruları bana göre yanlışlarından çok daha fazlaydı. Ama yanlışlar direkt skora etki etti. Bireysel hatadan bu kadar gol yersen bu iş olmaz. Önce bir doğrularını bir konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten söylemem lazım. Yani hakkının hakkını hak, haklıya hakkıya verelim. Yani o söz, o söz her neyse yani buna benzer bir şeydir muhtemelen. Şimdi bloklar arası mesafe çok kısaydı. Bu ne demektir? Stoper oyuncusuyla bek oyuncusu arasında çok fazla mesafe olmaması gerekir top rakipteyken. Dolayısıyla siz rakip eğer oraya kadar geldiyse veya uzun atan bir takımsa, e, hızlı hücuma çıkan bir takımsa eğer, genelde koşu atanlar, kanat oyuncuları, işte e, pivot santrafor olmayanlar, forvetler Yani dokuz numaralar, eski dokuz numaralar genelde beklerle stoperler arasına koşu atarlar. Buradaki mesafe kısa olursa eğer o koşuya ya topu geçirmezsiniz ya da adamı geçirmezsiniz. Giresunspor bunu çok doğru yaptı. Hatta buralara hiç gelmedi bile mevzu. Bir yere kadar. Yani özellikle kırka kadar hiç böyle bir şey görmedik bile. Rakip top rakip topla beraber bizim üzerimize gelmeye başladığı zaman e, özellikle uyguladığımız şok pres, orta alanda uyguladığımız o şok pres kusursuzdu. Kusursuza yakın oynadı Giresunspor bugün kırk dakika özellikle. Kaliteli bir savunma gördük. Erol Can'dan e, güzel bir kırk dakika gördük. Her yere bastı. Olması gereken yerler çok doğru yerlerde. E, ve rakibi karşısına aldığı zaman bırakmadı. Hiç rakibi, kendisini geçen bir rakibi bıraktığını ben görmedim. Uyguladığı pres çok değerliydi ki Erol, Erol Can'dan beklenen zaten buydu. Ee, sonra özellikle benim en çok hoşuma giden noktalardan bir tanesi hızlı hızlı top çevirmeyi gördük. Yani biraz da e, kendi koşmak yerine oyuncular topu koşturdular. Topu koşturdukları zaman topu rakibe kaptırmadıklarını gördük. İlk yarı e, çok fazla bir top kaybımız yok galiba benim hatırladığım kadarıyla. Özellikle kırk kırk beş dakikalık bir bölümde e, ilk yarıda çok top kaybettiğimizi düşünmüyorum. E, golü de bulduk. Yani penaltıdan da olsa golü buldunuz. Şimdi bu bölüme kadar Giresunspor'da kusursuz bir oyun vardı. Ben çok beğendim. Bu benim şahsi bir fikrim. Skoru da almışım üstüne. Sonra ikinci yarıya geçiyorum. İlk yarıda bu oyunu oynamışsınız. Tamam ama bu oyuna devam edecekseniz problem yok. Bu oyuna devam edecekseniz Talha Ertuğrul değişikliği bana göre çok anlamsızdı. Ama eğer bu, bu oyuna devam etmeyecekseniz yine de bence Talha girmemesi gerekiyordu da. E, çünkü Ertuğrul e, maçın sonlarına doğru da oyundan çok fazla düşmediği için e, ön alanda çıkıp bir şeyler yapabilecek bir oyuncu olduğunu her zaman da söyledim. Bunu e, Ertuğrul top kaybetsin, dönen top golü olsun, işte bireysel hata yapsın, her zaman söyleyeceğim bunu. Bunu bu şekilde ısrarla devam edeceğim. Her türlü o bir hataydı. Ama buna devam etmeyecekseniz eğer skoru tutmaya yönelik bir oyun oynamanız gerekiyor. Ve ikinci yarı ilk yarıdan tamamen bağımsız olarak Giresunspor'un takım savunması tamamen düştü. Neden? Bu kadar bireysel hata yapılmaz. Bu kadar e, kritik noktada top kaybederseniz eğer, rakip ne kadar kötü olursa olsun, rakibin ön alan oyuncusu ya da topu kapan kişi kim olursa olsun, kaleci bile olsa o topu o kaleye atar. Bu iş böyledir. Futbol hatalar oyunu. Siz hatalar oyununda daha az hatayı yapan kazanıyor bugün, öyle değil mi? Yani e, az önceki videoda, pardon bundan sonraki videoda Galatasaray maçını değerlendirdik ve şundan bahsedeceğim. Dedim ki Hatay Galatasaray'dan daha az hata yaptı bugün.
Bunu söyledik. Futbol hatalar oyunudur. Bireysel hata bu kadar olmaz. Bu kadar olursa eğer kazanamazsınız zaten. Ve burada problemi biz neyde arayacağız? Giresunspor'da en büyük artılardan bir tanesi olarak şunu söyledik. Dedik ki Giresunspor'un en büyük silahı hızı, temposu ve bunu doksan dakikaya yayabiliyor oluşu. Bunların üstüne Mehmet Birinci e, şunu ekledi. Pas kalitesi, top çevirme, biraz daha güvenli bir şekilde ve kalabalık bir şekilde e, rakip yarı alana gitmeye çalışma. En azından bunları deniyor şu an. Ve e, geçen haftaki içerideki maçlarda bunları gördük. Benzerlerini gördük. Bu oyun devam ettirilebilir bir oyun. Hala daha söylüyorum. Yani Mustafa Kaplan ayıp olmasın kendisine ama Mustafa Kaplan'dan daha doğru bir oyun. Mustafa Kaplan oyunundan daha doğru bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Bu doğru oyuna nasıl devam edeceksiniz? Öncelikle şu bireysel hata konusuna bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Ve bana göre çözüm çok basittir. Üçlü stopere geçiyorsunuz. Ve biraz daha e, ön alanda kalabalıklaşmaya çalışıyorsunuz. Yani üç beş iki tarzı bir oyun oynamak, oynamak durumundasınız. Kadroda buna müsait yani. Çekler biraz daha toparlanmış gibi gözüküyor. Güzel, güzel bir de pası var. Ee, ve bana göre bugün kendisi de gayet istekliydi. Yani son birkaç haftadır özellikle her oyuncuda gördüğümüz gibi o, o da biraz istekliydi. Erolcan biraz tutuktu ama Erolcan'ı bugün ben e, kırk dakikada çok beğendim. Sonra ne oldu? doksan artı beş. Yani doksan artı kaç verdi? üç mü verdi? Yanlış hatırlamıyorsam üç verdi değil mi? beş diyorum. Ee, son saniye saçma sapan bir geriye dönüş. Yani kornere gitsin, bırak, taça gitsin. Yani kaptan bunu yaparsa e, takımda hiç kimseye kızamayız biz. Kime kızacağız ki? Kadir canlı bomba, kırmızı kart cebinde geziyor. Yani bu şekilde söylemiyorum. Oyuncuları eleştirmek anlamında söylemiyorum. Hatayı nasıl aza indiririz? Bunu düşünmemiz gerekiyor bizim. Ve e, bana göre çözüm son derece basittir. Ön alanda biraz daha kalabalık olmak. Bak bu söylediğimi çok yanlış anlıyorsunuz. Israrla her videoda aynı şeyi söyleyeceğim. Her videoda bir tane tezim var. Ve bu tezi ısrarla devam ettireceğim. Bu benim belki de futbol cahilliğimdir. Hiç önemli değil. Yani e, burada e, bu söylediğime katılmayanlar mutlaka var. Biliyorum da zaten katılmadıklarını. Ama ben şundan bahsettim. Bu takımın en büyük silahını siz on metre önde kullanın dedim. Hızı, pres gücünü on metre önde kullanın dedim. Şöyle oynayın, böyle oynayın. İşte o oyuncu oynamasın, şu oyuncu oynasın, bu oyuncunun futbol hayatını bitirelim. Veya işte o başkan gitsin, bu başkan gelsin yerine işte ben gerekli yerlere söyledim falan. Böyle bir şey yok. Burada böyle bir şey göremezsiniz. Burası üçüncü devre.
Burada böyle bir şey göremezsiniz. Ama ben şundan bahsediyorum. Zaten olan bir şeyi, zaten olan bir potansiyeli nerede kullanacağınız konusunda bir fikrim vardı. Ve ben hala aynı şeyi savunuyorum. Bugün bile Giresunspor rakibe baskıyı, rakibin ağzına basmayı, fiziksel mücadeleye girmeye çalışmayı, top kazanmaya çalışmayı kendi yer alanında denedi. Bunun aynısını on metre ileride denediğinde bu takım kazandığı toplarla tek pasla da kaleye gidebilir. Benim bahsettiğim şey bu. Ve ben e, bunun çok uzak bir hayal olduğunu düşünmüyorum. Bu takım öyle veya böyle puan toplamaya devam edecek. Bu oyun devamlılığı olan bir oyun. Bu oyunla devam edebilirsiniz. Bir şeyler olabilir bu oyunla. Ve gelişebilir. Yani bugün Erolcan bile yürü, yürüyen bir vaziyeti vardı mesela. Sakatlıktan ötürü olsa bile bugün ilk kırk beş dakika bence müthişti. Ben çok beğendim. Sonraki hatası orası apayrı bir mevzu. Ama hakkını teslim edin. Bir de e, son bir mevzu var ki e, basın sözcüğümüz biliyorsunuz ki, yani biliyor musunuz bilmiyorum da haberiniz var değil mi? Giresunspor, Giresunspor'un bir basın sözcüsü var. E, bugün maçtaydı. Sadece e, İstanbul'daki maçlara gelip e, story atmakla demek ki basın sözcülüğü oluyor. E, gerçekten bu şekilde söylemek istemiyorum. Bu tarz toplara da girmeyi çok istemiyorum. Nasılsa e, büyük gazetecilerimiz, büyük üstadlarımız e, bize siz kimsiniz tarzında takıldıkları için, ama e, bu şekilde gerçekten bir kulübün nasıl birlik olabileceğini e, anlatması gereken ve istemesi gereken bir numaralı kişinin bu şekilde davranması gerçekten benim çok zoruma gidiyor. Bugün gördükten sonra apayrı bir tadım kaçtı yani. E, bu takım öyle veya böyle puan toplamaya devam edecek. E, yeterli olur veya olmaz bunu zaman gösterir ama bu oyunla bana göre bir şeyler olabilir. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.